Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caroline. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gö- kapaktan da gördüğünüz gibi evcil hayvan sahipleniyorum. Hem de e, alışverişim yani siparişim gelmişken onları da açalım birlikte. Tabii ki de evcil hayvanla ilgili. İşte kocaman bir siparişim. Bunların hepsi evcil hayvanla ilgili arkadaşlar. E, ve kutusunda çok tatlı koymuşlar. Açıkçası bayıldım. Neyse ilk kutumuzu alalım. Şöyle. Burada arkadaşlar hediye olarak göndermişler sanırım. Çünkü ben bunu almadım. Böyle bir tablo var. Ben bunu asarım yani. Hatıra olarak asarım. Ee, sonra e, arkadaşlar ben kendi sipariş ettiğim bir e, burada kıyafet var. E, bu gerçekten harika ve bayıldım. Gerçekten fotoğrafta göründüğü gibi güzel geldi arkadaşlar. Kesinlikle buradan sipariş edeceğim. Diğer ürünlerimize geçelim. Burada bir tane arkadaşlar evcil hayvanın eşyalarını koymak için çanta var. Ama ben bunu pek beğenmedim. Fotoğraftaki gibi gelmedi. Bunu kenara alalım. Daha sonra burada bir evcil hayvan için şampuan var. Ben bunu kullanacağım. Ee, ve güzel geldi. İnşallah zararlı değilse bir Google'dan aratırım. Şimdi arkadaşlar en büyüklere geldik. Çok mutluyum o yüzden. Burada bir çantamız var. Evcil hayvanımızı koymak için. Açıkçası böyle çok güzel. Ben bayıldım. Burada da bir tane pufumuz var. Şimdi ise arkadaşlar e, size evcil hayvanın adını göstereceğim. İşte burada arkadaşlar çok güzel. Ben bayıldım. Ee, küçük salonuma hakkı durdu. Sizce nasıl durdu? Şimdi zaman kaybetmeden kombinimi yapalım. Evet arkadaşlar ben hazırım. Şimdi evcil hayvanımı almak için Starbucks'a hızlanıyorum. Şimdi arkadaşlar geldim ve adama soracağım. Abi şey e, acaba evcil hayvanlar nerede? Ben onlara bakmaya gelmiştim de almaya yani. Evet, arka kısmımıza gidebilirsiniz. Orada evcil hayvanlarımız. Tabii ki. Merhaba, ben e, evcil hayvanımı almaya gelmiştim de. Alabilir miyim hemen? Hemen istiyorum. Maalesef şu an bir aşısını daha yaptırmamız lazım. Sizin için iyi olur hem de. Tabii tabii yaptırabilirsiniz. Benim için iyi. Hanımefendi işte köpeğiniz burada. Ne? Aa, çok tatlı bu yedi. Oy kızım, sen benim kızım olacaksın. Aa, aa, çok tatlı.
Beyefendi ben kalkla atıyorum, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu bıdığı biraz gezdireceğim. Kendisi de ister bence. <laughs> Neyse, o gezerken ben de biraz arkadaşlar dinleneceğim. Bu arada arkadaşlar ismi ne olabilir? Ben hala ismini düşünmedim. Siz yorumlarda belirtin. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım hepiniz videomu beğenmişsinizdir. Şimdi hem köpeğin ismini düşünün, yorumlarda belirtin, hem de bana abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum kocaman öpücükler.